Şşt. Gılı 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 gılı. Bak üç kalbim var. Bir tane vursam ağlayacaksın. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar böyle adam.
Больше боли нет в моем сердце. Улетаю, рывками глотаю свободу.
Hepinize merhaba dostum. Ben Emre. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar craftrise Skywars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün başta da görmüş olduğunuz gibi sizlere F P S attıran texture pack hakkında bahsedeceğim. Ve F P S attıran texture pack hakkına geçmeden önce sizlere bir şeyler demem lazım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Eren'le video çekmem için toplamda videoya iki yüz like attınız. Biz de Eren'le dedik ki korku haritası map'i oynayamayacağız. Çünkü ben hani birazcık korku o şeylere tikim var arkadaşlar. O yüzden ben korku haritası videoları çekemem. Hani böyle e, çekemiyorum arkadaşlar. Korku haritaları oynamayı pek fazla sevmiyorum. O yüzden biz de Eren'le oturduk düşündük, dedik ki o zaman soru cevap videosu hazırlayalım dedik. Ee, o yüzden Eren'le bize sormak istediğiniz sorular falan varsa bu videonun altına yorum olarak yapmayı unutmayın. Eren'le birlikte çok güzel ileride soru videosu, soru cevap videosu çekeceğiz arkadaşlar. O yüzden merak ettiğiniz sorular varsa aşağıya yorum olarak yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada arkadaşı cidden çok güzel bir şekilde kestim diyebilirim sizlere. Seri bir şekilde gidelim. Ortada adamlar var. Ve şu anki hani yorumlarınızı çok merak ediyorum. Nasıl yorumlar atacaksınız filan. Birazcık güzel yorumlar atmanızı istiyorum arkadaşlar. Hani böyle çok sert <laughs> şeyler de olmasın. Hani sorularınız. Güzel bir soru cevap videosu istiyorum. O yüzden hani arkadaşlar cidden böyle güzel sorular sorun. Hani öyle söyleyeyim. Sorularınızı e, alıp seçeceğim arkadaşlar. E, çok güzel bir tane video hazırlayacağız Eren'le birlikte. Çift facecam bir tane video gelecek arkadaşlar. Yani o konuda merakınız olmasın. Bu videoda deli like istiyorum bu arada arkadaşlar. Deli gibi like atın bu videoya da. Deli gibi seri bir şekilde like atalım arkadaşlar. Evet şimdi bakalım burada adam var. Şurada da adam var. Her yerde adam var. Hop burada adam mı var? Kardeşim merhaba. Her yerde adam var. Hiç kimse ölmemiş. Demek ki şu an kaç kişi kalmışız? Az altı kişi hayattaymış daha. Böyle bir altı yedi kişiyi kesmemiz lazım ki arkadaşlar bu video çıksın ya. Şimdi seni de aşağı atmalıyız kardeşim benim. Hop hop. Çok güzel bir şekilde bunu da kesmeliyiz. Kardeşim yanıyorsun. Fuat abi yanıyorsun. Bir dakika kankam, seni bir uçurtma gibi uçurabilir miyiz? Aman abi ben daha demin ne yaptım? Görmemiş oldu. Say görmemiş sayın arkadaşlar. Görmemiş sayın. Ama sen ne yaptın kankam benim? Sen ne yaptın? Beni neden aşağı attın? Gel V S'ye işte. Hiç zaman kaybetmeden ikinci parta geçelim arkadaşlar. Şimdi Texture pack'imiz Missy'nin otuz iki X texture pack'i arkadaşlar. U S G RAM bir texture pack'i. Yani cidden e, P V P zamanların en çok kullanılan texture pack'i diyebilirim. Hatta şu anda hani kullanılıyor da olabilir texture pack. Açıkçası bilmiyorum. Şu an kimler kullanıyor açıkçası onu da bilmiyorum. Kullanan arkadaşlar bir yorum olarak yazsınlar arkadaşlar. Şimdi benim beş K texture pack'im hani o kadar güzel bir texture pack olacak ki arkadaşlar. Default pack'e yakın, birazcık yakın bir pack olacak, sizlere öyle anlatayım. Hani çok seveceğiniz bir texture pack olacak. Hani oynayanlar o texture pack'te oynamaya devam edecek. Bu texture pack de o şekilde, sizlere öyle söyleyeyim. Misty'nin otuz iki X texture pack'inde hani cidden oynamayı çok seviyorum arkadaşlar. Bu texture pack ile altı yedi kill alabiliyorum. Hatta o kadar güzel rekt atıyorum ki bu texture pack'le.
Gılı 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 gılı. Bak üç kalbim var. Bir tane vursam ağlayacaksın. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar böyle adamların içinden geçebiliyorum. Abi çok iyiyim ya. Lanet olsun, efsaneyim ya birader. Efsaneyim ya böyle. Bu arada Texture Pack'in ismini nasıl bir şey koysun diye bayağı üstünde düşünüyorum. Bu arada beş K abone özel iki şey yapacağım arkadaşlar. Bir tane video olacak beş K abone özel. Bir tane de e, Texture Pack pack'imiz olacak. beş K abone özel videomuz yaklaşık bir otuz dakikalık video olacak arkadaşlar. Hani izlerken hem ağlayacaksınız hem de güleceksiniz. Sizlere öyle anlatayım arkadaşlar. Şimdi sen şöyle bir gidelim kankam benim. Ve hani o anki beş K abone özel videodaki bütün Minecraft serverimi anlatacağım sizlere arkadaşlar. Öyle anlatayım. Hangi yılda Minecraft'ta başladım, Minecraft'taki ilk zamanlarımdaki videolar, onların hepsini sizlere göstereceğim arkadaşlar. Hani bir yandan güzel bir video olacak diyebilirim sizlere. Şu gap'i bir yiyeyim arkadaşlar, arkadan da adam gelmiyor. Seri bir şekilde gap'imi yiyeyim, tamam. Şimdi kankam benim. Aa, lavımı atmışım bu arada. Hop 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 hop, görüşürüz görüşürüz. Abi hayır, gitme. Gitme. Neden gittin? Kadir gel bakayım buraya. Bak videodayım. Hadi bak, salma diye V S atalım diye şey yaptım. Disguise girdim. Gel buraya. Kadir. Git hadi git, vazgeçtim. Sen gel kanka bari. Uy. Öldün dostum. Evet, şimdi mi gelesin geldi arkadan? Şimdi mi gelesin geldi? Bana bunu söyle. Yanıyorum Fuat abi. Bir dakika. Fo- yanıyorum hani, yanan bir insana böyle dalınmaz ki. Birazcık bekle. Bekle, dur. Dur sakin Kadir, Kadir, Kadir. <laughs> Kadir ne yaptın? Kadir. Neyse arkadaşlar, ikinci parttan, üçüncü parttan devam edelim. Evet arkadaşlar, üçüncü parttan kaldığımız yerden devam edelim. Hani beş K abone özel iki şey yapıyorum. Bir tane beş K abone özel videosu hazırlıyorum ve beş K abone özel video cidden çok uğraştıracak beni ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. yetmiş seksen tane videoyu birlikte yap yapmam gerekiyor. iki bin on dörtten iki bin on sekize kadar çektiğim bütün videoları bir araya toplamam gerekiyor arkadaşlar. Birazcık duygusal video olacak. Bir yandan da eğlenceli güzel bir video olacak. İzlerken bayağı bir keyif alacağınız bir video olacak arkadaşlar. Ha, yapım aşamasındayım şu an. Her şeyin yüzde ellisini yaptım diyebilirim arkadaşlar. Şu an yüzde ellisini yapıyorum. Ve şu an hani YouTube'a beşinci vitese taktım, öyle ilerliyorum arkadaşlar. Her gün video yetiştirmeye çalışıyorum bu arada. Haberiniz olsun. Yani sizlere öyle söyleyeyim. Elimden geldikçe her gün video atmaya başladı, başlayacağım. Hani birazcık yoruyor ama beni. Özellikle daha çok bilgisayar yoruyor arkadaşlar. Sizlere öyle söyleyeyim. Bilgisayar yanacak diye korkuyorum ya da bozulacak diye korkuyorum. Ama sizler için bazı şeyler, e, benim için umurumda değil. O yüzden tam gaz devam arkadaşlar. Devam ki deyip devam edeceğim bazı şeylere. Şu arkadaşı bir keselim. Kardeşim benim, öl bakayım sen. Heh, tamam, mis gibi keselim. Kardeşim gel foto mu? Hay, böyle foto bilgisiz Y T'de buradan selamlar olsun. Sana da buradan selamlar olsun. Hadi çek bakayım fotoğrafını. Çektikten sonra seni bir keseyim kankam benim. Sal hadi. Hadi, yedi kalbin kalmış. Sal işte. Şöyle şu arkadaşı da seri bir şekilde kestik. Hayır hayır, fotoğraf da hani.
Hani fotoğraftı? Ayıp ettin, ayıp ettin beni kardeşim. Bu arada çok güzel raid dedin kanka sen de. Ama bak love yok işte bak. Love bu yok işte. Bu love dediğin zımbırtı yok abi. Çok güzel bir kitle de öldük. Sağ ol, teşekkür ederim bu arada love oturtturduğunuz için beni. İyi ki varsınız. Mutluyum yani şu an. Beni lava oturtturduğunuz için hem fotoğraf deyip hem de güzel bir şekilde beni dövdüğünüz için teşekkür ederim bu arada. Hepinize selam olsun bu arada. Şimdi şunları bir toparlayalım. Güzel bir şekilde arkadaşlar. E, ortaya bir seri bir şekilde de gitmek istiyorum. Hani hedeflerim bunlar arkadaşlar. beş bin aboneye ulaşayım. Seri bir şekilde on bin abone olmak istiyorum açıkçası. Öyle söyleyeyim arkadaşlar CraftRise'da. Ee, on bin abone için elimden geleni yapacağım. Hani bayağı da bir çalışacağım hani YouTube'da bir yerlere gelmek için zaten bayağı bir çalıştım, bayağı bir emek gösterdim. Ama bazı şeylere daha iyi, daha iyi hemen kavuşmak istiyorum. Ama yeter artık, bir şey anlatıyorum şurada. Oltalamak ayıp değil mi? Videodayım. Aynen, kes kanka onu. Niye oltalıyorsun beni? Sabahtan beri beni oltalıyor. Bak gene geldi. Manyak çocuk. Lan git. Ya yemin ediyorum hani beni kesmek için elinden geleni yapacak. Yemin ederim ya. Bak bak. Ha şimdi orada ne gibi yan bakayım sen. Hop yanmadı da. Öl bakayım aptal seni. Onca saat beklemen şey oldu mu? He? Onca saat, iki saatten beri bekliyorsun orada. Ha merhaba. Takım olabiliriz. Görmezden gel beni bak git. Üç kalbim var zaten, öleceğim. Bir tane vursan ölürüm. Chest'i de almışlar ki. Hiçbir şey kalmamış. Şunu kapat abi, tamam. Gelmeyin lütfen. Gelmeyin please. Gelme. Git. Ha sen adamsın. Sen gel bilgisiz yeti sal kanka. Sen adamsın burada. Sana selamlar olsun. Kanka git. Git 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 git. Sal beni. Sal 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 sal. Sal sal. Git diyorum sana iki saatten beri. Git. Git. E, salak enayi. <laughs> Niye işte target. Aa adam salıyor. Sen adamsın. Video izliyorsan adamsın. Gel seni bir öpeyim. Gel. Sen adamın löpçüsün kankam bu arada. Sana da selamlar olsun. Evet, bugünlük videomuzda bu kadar olsun arkadaşlar. Ee, bu arada salan arkadaşlar herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bu arada Testör Pack'i indirme linki açıklama kısmında var. Ee, benim diyeceklerim bu kadar. Hadi bay bay.